Oynanıyor final babalar.
Gene ne istiyorsun?
Baba harçlığım bitmişti, bana iki harçlık tıngınlamak yok mu ya? <laughs>
Ne diyorsun? Dur dur gülüyorum dur. Dur gülüyorum.
Baba burada öcü var, baba beni sikecek.
Gene ne istiyorsun?
Baba.
Orros.
<laughs> Amına koyayım seni. Ayaklara bak. <laughs>
Ne istiyorsun gene?
Baba harçlığım kalmadı da ya. 3-5 bir şey ateşler misin?
Gel ateşleyeyim sana gel.
Dur. Oo Emo yeni ev almışsın. Lan Emo. Lan Emo az önce buradaydın.
Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle tekrardan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte bugün tekrardan yeni evime hoş geldiniz. Nedense yeni evim diye bir serim var. Hemen klasik evimizi tanıtıyoruz şimdi direkt. Arkanızdaki mahlukatla birlikte misafirim, bugün misafirim. Hoş geldin Yusuf'u.
Hoş bulduk.
Eren Elmalı, Eren Armutlu.
Sana misafir oldum. Bayağı bir otobüsle bayağı bir uzun süre geldim.
İlk önce oturma odasıyla başlayalım. Bu arada tekrardan ev eşyalı aldım. Bilgisayarı şimdi getirmedim çünkü bayağı uzaktan geldim. Şu an sadece eve bir günlük kalmaya. Koltuğumuzu görüyorsunuz. Biraz ana sağlam. Kaçıncı kattayız lan biz bu arada?
Kanka kaçıncı kat lan?
Ben saymadım, o yüzden diyorum.
Ben de saymadım.
Buradan 3. kat gibi gözüküyor baba. Şu an oturma odasını beğendim. Bu yatak bayağı rahat bir kontrol edelim.
Benim elimde bir tek 32 GB'lık bir telefonum var. Bilgisayarımız var ama çok kasıyor.
Bu arada oturma odasında kolu yok. <laughs> Kapıyı kapatamıyoruz. Kapıyı kapattığımız zaman kapanış o kapanış abi. Ondan sonra odaya giremezsin.
Aynen.
Tavan da yüksek bu arada. Bayağı yüksek yani. Kirasını soranlar olacaklar varsa İstanbul'da olmadığı için kirası kaçtı? Çok rakamlarla şeyim yok ama bir sallayayım abi.
<laughs>
Sıç tamam. Televizyonun jelatini de açılmamış lan.
Kanka en sevdiğim kısım. Ben açayım mı lan?
Yok lan yok. Oturma odamız bu şekilde abi. Biraz rutubetli gibi galiba. Bilmiyorum. Şu an korkuyorum nedense. Korku var içinde. Büyük ihtimal cinli bir ev aldık. Kiranın düşük olmasından almam lazım.
Ben geldim tamam mı? Ulan ev sallanıyor lan. Bir de zaten şeydeyiz, deprem bölgesindeyiz.
Biliyorsunuz ki 2 sene evvel de deprem olduydu. Ama onun noktasında aldık. Etrafta yıkık evler falan hala var. 2 sene geçmiş bak düşün.
Zaten yakınlarda bir yerlerde <laughs> Romanya'da deprem olmuş.
Yok.
Biz de burada hissettik.
Yakınlarda bir yer Romanya değil mi abi? Oturma odamız bu kadardı abi. Şimdi öbür odalara geçelim. Sandalye de olmasa da olurdu yani baksana şu.
Ayaklar kaç numara hocam?
Ayak ustası Yusuf Küçük Solak.
Ben hemen şey yapayım bir tane. Kanka 36,5 ya.
42. Saat biraz geç ve duvarlar ipince olduğu için alt komşuya ses gider, uğraşırım, döverim.
Kanka bir zıplasana. Ben hissediyorum valla.
Lan bu ne ya? Aa, yemek şeyi var lan. Sipariş verebiliyoruz ha.
Vallahi bunu su mu bir şeyler versene.
Verek mi? Bu ne abi? Ben bunu fiyattan düşürürüm. Bu ne? Şimdi burada tuvaletimiz var. Tuvaletimize girelim abi. Lan delik lan orası.
Ananı avradını.
Ya izlerlerse?
İzlemezler herhalde lan.
Niye izlemesinler? Benim çok güzel bir götüm var yani. İzleyebilirler.
Kanka ben merak etmem şahsen.
Oğlum harbi korkunç ya orada biri yatıyorsa. Telefonu oraya sokayım bakayım gözükecek mi Allah için. O ne lan?
Yavaş yavaş. Ne gördüğünüz hakkında hiçbir fikrim yok. Tuvalet banyomuz bu şekilde. Bir hatırlıyorsanız köyde yeni evimde video attım. Orası inli, cinli, böcekli bir ev, tuvaletti. Konuş ananı s**eyim, konuş artık. Bir tane örümcek göründü şimdi. Gel detaylı bakalım. Şunu vurma, amına koyayım seni. S**ecekler bizi, komşular bizi ağzımıza verecekler ya. Oğlum buralara kapı zorlama var. Bilmiyorum niye oldu. Benim merak ettiğim deprem oldu ya. 6 Şubat depremi. Bu ev ondan sonra mı yapıldı, önce mi yapıldı?
Bayağı sallanıyor lan. Zıpladığımız zaman niye öyle sallanıyor?
Bak. Şimdi mutfağa geçelim. <laughs> Mutfağımız bu şekilde baba. Aha oğlum hiçbir şey yok. Bu böyle bir ev olur. Bir şey bırakır hani hoş geldin.
Kanka onu da sen al bir zahmet ama koyayım ya.
Tamam ben alacağım zaten de.
Oğlum böyle ev bulduğuna şükret lan. Ne kadar aldın bu arada?
Lan hoş geldin manasında 3 tane çatal koyar insan hani.
Var mı?
Burada bir çamaşır makinemiz var abi.
Oo bak çamaşır makinesi, beyaz eşya.
Dur lan yavaşça çalıştırıp dur. Şeref insan 2 tane bardak koyar, yalan mı?
Doğru söylüyorsun da kanka şimdi adam nereden bilsin kaç kişi geldiğini ama. Taşınmadan önce hepsini almıştık.
Ailemle geleceğim. Ailemle geleceğim. 3 tane bardak koy. Benim çok hoşuma gitti abi bu. Baksana rahat rahat. Rahat rahat böyle oturursun bak. Taşağı yayarsın burada. Çay çorba içerken şöyle bir mutfağı ben cidden çok sevdim.
Bir şey diyeyim mi? Arabada kaza yaptım, bundan da deprem olacak kesin.
Bir şey diyeyim mi? Az önce gözüme çarptı. Bu evde balkon yok.
Bu arada şimdi buraya basarlar kanka ya.
Ne?
Basmasınlar evini.
Basanı basarım. <laughs>
İşte telefonu böyle aşağı bakmak için sallıyor bir şey ama.
O zaman götünü açar. Burada bir klimamız var. Bizim önceki evde hiçbir şekilde klimamız olmamıştı. Bu nasıl çalışıyor bilmiyorum. Büyük ihtimal babamı çağırdı. Yavaş yürü, yavaş yürü.
Oğlum yürüdüğüm zaman ev sallanıyor.
Dolaba bakalım ne var.
Oğlum hiçbir şey de bırakmamışlar lan.
Sikerim harbi insan bir hani pembe kilot falan bırakır.
İnsan bir takım elbise mak... Buranın ev sahibi değil misin kanka? Niye korkuyorsun? Koyayım sen atarsın milleti dışarıya. Sen gitmezsin evde.
Bu dünyada misafiriz.
Şey demişler. Ev alma komşu al.
Yani bir de komşun güzel olursa. Çekmeceler yaraymış. Yeni dolap alınması lazım. Bir tane odamız var. Şu an ikimiz de girmedik. Video sakladım. Sırf video için girip bakacağız. Bence burada bir oda eksik. Burada bir oda olması lazımdı.
Ben de öyle planlıyordum.
Değil mi? Göt kadar ev.
Acaba yanında kim var? Bir dinleyelim mi lan? Bardak getirsene lan.
Bu ne lan?
Kanka ben burada yatmam ben söyleyeyim. Şey kontrol yapak mı lan? Böyle böcek kontrol falan böyle iyice <laughs> iyice nevresimler falan sökek böyle aralardan böcek fışkıracak.
Ne? Böcek. <laughs> Oğlum bu arada sen burada yatacaksın, ben yatak odası, oturma odasına yatacağım.
Hayır. İmkansız kanka.
<laughs>
Şuradan göt korkusu var benim. İkimiz de orada yatacağız. İkimiz de burada yatacağız.
Ben seninle aynı odada durmam. Sen bana kayarım, her bir şey var. Burada delik. Ben ne aldım bu evden? Bir şey böcek çıkıyormuş. Direkt evi satarım hatta beleşe. Burada bir yatağımız var yalandan. Buradan geçilmiyor. Baza lan bu. Altında ne var acaba?
Kanka bakak mı lan? Bir şeyler vardır net.
Gel bakalım.
Bir bakıyoruz baza delikanlı.
Nasıl açılıyor lan bu? Aa buldum, açıyorum. Gel gel gel. Gel bak.
Ne yapıyorsun lan?
Boş boş şeyler var, boş ver kapat. Evimiz bu arada petek miydi lan bu? Petek mi deniyordu buna?
Petek petek deniyordu kanka.
Petek. Petekli evimiz var böyle kışın falan şey olduğu zaman ne bilirim.
Sallandın mı sen?
Lan hafiften hissettim sanki. Çıkan var mı kanka dışarıya?
Deprem bildirimi geldi. Kaç olmuş? Dur bekle. Hemen gözükmüyor ki.
Bildirim geç gönder. Ben sana ufaktan bir hissettim, sallandı.
Geç göndermiyor, anında gönderiyor oğlum. Gel millet sokağa dökülür lan gel. Yok çıkan yok. O kadar sert olmamış demek ki.
Bu arada kaç olmuştur la?
Acı bir 4 sildim, bildirimi sildim yanlışlıkla. 4 olmuştur.
3,5 olsun kanka.
4.
3,5.
4,5.
3,750.
3,800 tamam.
Tamam lan 3,800.
Oğlum neyin taşlarını geçtin manyak?
Ananı sik.
Hacı gidelim şimdi ha bak.
Kanka gidelim.
Direkt evden değil, direkt buradan gidelim hemen, evden gidelim. Oğlum 4 de abartmayak bence. 4,5 3 az sonra zaten uygulamaya yansır bakarız.
Kanka birazdan hiçbir şey olmaz, belli olmaz kanka bak. Burası hiç kuvvetli. Sen nasıl tuttun lan bu evi?
Oğlum evi tutma sebebim işte askerliği yakın ya abim 3-4.
Ya kısa süreyle tuttum böyle bir 6 ay falan. Bir de şey Ozi abinin hafta sonları falan gelecek. Burada takılacaksınız.
Ha gelsin burada takılsın diye.
Kanka ben İstanbul'da bayağı sallandık. Çok sıkıntı.
Lan nereye gitsek deprem çıkıyor biz neyiz, cenabet miyiz lan? Perdeler merde oğlum bir insan yıkar lan, bu ne oğlum?
Oğlum perdeyi s**tire tam ona deprem oldu diyoruz, hala perdenin derdinde ya.
Abartma. Amına koyarım. Oğlum 4'ten korkuyorsan sen büyük İstanbul depreminde sıçarsınız.
Oğlum.
Bu ne oğlum?
Oğlum Büyük İstanbul'da ben yanında kalacağım. Ben hiçbir yerde kalmayacağım ama direkt atacağım aşağı.
Oğlum beraber ölürüz, manyak mısın sen? Sarılarak mı ölek ne yapak ama? Evin depremi çatısından çok böyle hasardan çok senin üstüne düşmez zaten benim. Ne dedim lan ben az önce?
Kanka nefes alamıyorum lan. Dışarı mı çıksam şu kulübü bir yere bak ya.
Kurtuldun yani, tövbe estağfurullah. Biz dışarı çıkak. Oğlum şu ayağını yere vurma hayvan.
Sıç.
Evi normalde sallıyorum, az önce de dedik ya.
Evet. Oğlum çok sallama millet açtı. <laughs> İsteniyor zıplıyorlar diyecek.
Sen de 7 şiddet depremi ben yapıyorum böyle.
Abi başlık da çıktı zaten.
Bunu mu seviyorum? Manyak mısın oğlum sen? Şey videoda depreme yakalandık. Oy 500 bin izlenme. Deprem kaç? En baba 4. Yeni evimi nasıl buldun?
Kanka yeni evin çok güzel, ben beğendim yani. Ama bir şey değil mi, çok küçük ya.
Harbi ama şimdi tek kişi yaşayana göre bayağı iyi bence. Kumandası falan var.
Tek kişi daha gideceğiz, su alacağız ama. Evde su yok. Amına koyduğumun.
<laughs> Evin eşyalarını karşılayıp gelelim biz, gel gidelim.
Kanka bir dayanın.
Ne oluyor lan? Baksana gerizekalı altıma sıçtı. Asansörde yakalanmayak vallahi bir paranoyak oldum.
Ödüm bokuma karıştı işte baba koyayım.
Tipini s**tim o zaman. Düşsene o kadar geliyoruz bir kere yılda bir hayatımda bir kere Malatya'ya geliyoruz. Depreme yakalanıp ölüyoruz.
Abi düşünsene lan.
Ben böyle işin anasını
Şansıma tüküreyim lan. İstanbul'da yakalandık, bir de burada yakalandık.
öleceğiz ya. <laughs> Ölmesi şüphesi, ölme olasılığına burada güler mi? <laughs> Kızlar tam bir salak duyuyormuş arkamdan. Ne diyorsun lan sen? Oğlum bakkalı kapalı. Ne, bok mu içeceğiz biz? Bu arada Malatya'ya indiğim gün tırstım. Etrafta yıkık evler gördün değil mi sen? Yarı yıkık böyle, yıkılmaya yakın böyle.
Gördüm ya. Aynen.
İyi büyük deprem ama daha izleyemezlerdi bile ama.
Arkadaşlar videoyu yüklemediyse Emirhan demek ki öldü.
Harbi oğlum ya. Şu an bizi izliyorsanız demek ki yaşıyoruz.
Oğlum
Oğlum bütün bakkallar kapandı. Lan evin yolunu unutacağız. <laughs> Baksana ama mesela burada ev varmış, yıkmışlar.
burada ev varmış. Kanka bir espri yapacağım gel. Boş. Dolu. Anladın mı kanka?
Seni dava edeceğim oğlum. <laughs> O yarimin gülüş. Allah bela ağzıma dolandırdın ya.
Ah o yarın güneş.
Şu an tekrardan büyük bir depreme yakalanırsak o bizim şansımızdır. Sen bizi dışarı çıkartınca öncelikle tebrik ediyorum. Kafanı Allah razı olsun.
Öpüşecek miyiz ama o kadar ya.
Abi sus, ağzında yel alsın.
Oğlum heykel gibi lan. Nasılsın kardeşim?
<laughs> Oğlum bu açık. Aa var.
Aa bak.
Bakkal var. Bir arada kapak mı? <laughs> Depremin üzerine tövbe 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 tövbe.
Tövbe station.
Onu bilen değil mi Alex?
Tövbe Station filan ezberçimi.
Tüm kızlar aldı, bize kız bırakmadı şerefsiz Alex ya.
Ya izlenek. Alex'e o zaman.
Aynen o. Veriler yeni geldi bak. 3.40 olmuş. Bir saat önce olmuş. Yani tam 10'da olmuş neredeyse. Oğlum bu köşe çok güzel, ben burayı harbi beğendim. Cidden beğendim ben burayı.
Gerçekten güzel.
Hatta bunu eve götüreceğim.
Götürelim mi lan?
<laughs> Manyak mısın? Nereme cebime sığmaz benim. Senin sığar mı?
Lan bizim ev burası değil mi zaten?
Hadi gerçeği söyleyelim artık.
Söyleyelim mi? Tamam.
Yeter söyleyelim. Arkadaşlar.
Gerçeği söylemeden önce bir o kadar kameramanlığını yaptım. Bir kanalıma abone olabilirler mi?
Bak reklam illa. Esfa'nın kanalı açıklama hatta ekranda görüyorsunuz.
Bak.
Ama çok rahat ya. Söylemesin, söylemesin. Biliyorsunuz yine kolpa sıktı. Şeyde olduğu gibi. Köyde yeni ev villa videosu gibi. Bu evde benim değil. Bu evde otel. Malatya'da bir gece kalmaya geldik. Abimi uğurladık falan filan derken. Zaten bu videodan sonra Malatya vlogu gelecek. Onu da izlersiniz artık. Sardı mı sarmadı mı bilmiyorum. Edite bağlı. Şimdiye kadar yaptığımız bütün ev videoları hepsini kolpala. Yeni ev videolarının hepsini. Bir Saka'daki gerçek. O da kovuldu.
Bir de araba videom gerçek, araba vlog.
Babamın o da gerçek değil. O da babamın değil.
O da gerçek değil.
Ama dolay yoldan benim. Babamın malı, benim malım, benim malım, gene benim malım.
Aynen.
Bu ev yine de benim değil. Malatya'dayız cidden bu arada ve cidden depreme yakalandık. Korktum yani, yalan yok.
Bayağı korktuk.
Yüzümü çok merak ediyorum şu an video editteyken göreceğim.
Bu arada biz buraya niye geldik? Anlatsana kardeşim.
Buraya niye geldik? Askere gidecekti babam. Babam.
Baba. <laughs>
Abim askere gittiği için onunla beraber geldik. O yüzden onun yanına beraber gelirken mecburi...
Bir yerden ses geldi ya.
Ne yapıyor? Buradan bir yayın yapsa ben direkt atlarım şuradan aşağı. 5. kat.
Kanka kapıyı kilitledik.
Kilitledik, git baksana.
<laughs> Arkadaşlar o kadar korktum.
Oğlum kalk artık ya.
Abone olun benim bana kanalıma. Şuradan Ozi abinin çıkıp bizi korkutması yok mu?
Özledim şimdiden, 6 ay yok. Otel vlogu bu kadardı. Sizin bildiğinize göre de yeni evim.
Başlıkta yeni evim yazacak yani.
Yani.
Oğlum vallahi ses çıkıyor lan.
Bizim
Oğlum biri var lan. Oğlum kapıyı senin kesin var lan.
Bu odada kalacaksın mı? Hayır bu...
Ben ne kalırım oğlum?
Oğlum benimle beraber niye yatın? Mal mısın? Videomuz bu kadardı. Altıma sıçıyorum şu an. Ev cinlendi harbi diyorum. Altıma sıçtım ha.
Oğlum bahsetme.
Bir çakmak yakma sesi geldi fıçık diye. Onun öncesinde bir çıtırdama sesi geldi.
Oğlum bu arada yemin ediyorum sıfır şaka.
Bir şey değil mi? Paranoyayız biz bence. Kar gibi yatıyoruz zaten önümde.
Emirhan'la böyle yatacağız. Emirhan.
Artık gerçekleri söyleme vakti geldi. Sen nesin?
Ben lezbiyen.
Neyse arkadaşlar bu kadardı. Yeni evim videosu bu kadardı. <laughs> Aile yeni evim. Otel videosu bu kadardı. Bu otelin parasını çıkarmak için böyle bir kolpa sıkmak zorunda kaldım. Çünkü cidden çok pahalıydı. Video bir de sardım. Depreme yakalandık oğlum. O başlık çıktı.
Evet.
Neyse arkadaşlar bu kadardı. Videoya abone olmayı unutmayın. Evimi sevdiyseniz <laughs> beğenin. Hadi Allah'a emanet görüşürüz.